Herkese merhabalar. Bugün triger kayışı kontrolü yapacağız. Kendi imkanlarımızla triger kayışı değişmiş, değişmemiş veya değişmesi gerekir mi, gerekmez mi? Aldığımız şahıs değiştim dedi. Doğru söylüyor mu, söylemiyor mu? Ona bakacağız. Bu araç bir dört benzinli arkadaşlar. Fiat sekiz bay falan eski motor. Şimdi burada bir kapak var. Şurada onluk vidayla sökülüyor. Burada bir de şurada bir onluk iki tane vidayla çok rahat bir şekilde evinizde bunu çıkarıp kontrol edebilirsiniz. Bakın benim aldığım şahıs bir önce değiştiririm dedi. Buraları sökmüş. Ben de inandım. Bir şey demedim. Kendim şimdi tesadüfen söktüğümde bakın izler falan hep çıkmış burada. Şuralara falan hep yıpranmış. Şöyle bakın. Üstünde yazılar var bakın. Markası yazar. Mesela bunun markası Dayko'ymuş. Bakın hep yazılar mesela silinmiş. Yani bu bunun eski olduğunu gösterir. Yeni olsa e, tertemiz böyle cam gibi bir aylık triger bu şekilde aşınmaz. Sonuçta trigerin beş yıl, beş yıl veya altmış bin, seksen bin, yüz bin değişiyor markaya göre ömrü var. Araba otuz üç binde muhtemelen bu ilk kayışı, fabrikasyon kayışı olabilir. Şimdi bunu kontrol ettikten sonra tabi trigeri değiştirmek her zaman e, en mantıklı işlemdir. Şimdi bir de gergisini kontrol ettiğimde ben bu arabanın baktım dedim, gördüm. Bir de gergisini, araba e, sarsıntılı çalışıyor ve e, çekişi değil, sarsıntılı çalışıyor. Çok yakıyor. Böyle bir asalak çalışması var. Şimdi bakın. Bakın. Trigerin gergisine bakın. Bakın yani şu demire değiyor bakın. Şu. Görüyorsunuz. Şuradaki demire çok net görünüyor. Bak hani tutsam böyle e, çeviriyorum yani. O kadar artık böyle şey olmuş ki. Ya gergi rulmanı bozuldu artık, kendini saldı. Ee, bunu çıkartıp takan vatandaş düzgün takamadı. Ee, zamanla özelliğini kaybetmiş olabilir. Yani her şey olabilir. Bu yani bu diş falan sıyırdığında Allah korusun çok büyük masraflar açabilir. Bu şekilde kontrolünü yapabilirsiniz. Yani e, bildiğim kadarıyla mesela kontrol ettiğimizde şöyle az bir e, gerginliği olması lazım. Hani bu kadar değil de yani şu şekilde bir gerginliği olması lazım. Yani tutup böyle tamamen çevirememiz lazım. Yani az bir şey dönüyor o kadar. Araştırmam kadarıyla bakın bu direktmen buraya yapışıyor. Resmen boşta duruyor gibi bir şey. Umarım sizlere de yardımcı olur. Bu şekilde arkadaşlar kendiniz de kontrolünü sağlayabilirsiniz.